Efendim herkese merhaba. Bugün Dncol Paint C H'yi görmüş olduğunuz gibi bu yüzeyde denedik. Şimdi e, bu yüzeyi diğer yarısında size gösterebilmek için bir kez daha deneyeceğiz. Benim elimde görmüş olduğunuz gibi bir rulom var. Bakın böyle bir rulom var. Bu rulo yardımıyla yüzeye süreceğim. Şöyle akmasını sağlayayım birazcık. Tabii bu ustalarımız lütfen şey yapmasınlar. Hani ben birazcık acemiyim bu işlerde. Ürünü elimden geldiğince israf etmemeye çalışacağım. Görüyorsunuz ruloyu. Geldim. Buraya sürüyorum. Bu şekilde. Bakın bırakacağım sonra rulomu buraya bu şekilde bıraktım. Yüzeyi görüyorsunuz zaten. Boyalı ve parladığını da görüyorsunuz zaten. Önceki haliyle şimdiki halini de ayırt edebilirsiniz. Bakın ben buraya yapıyorum ama kesinlikle herhangi bir kazıma yok. Şimdi bir yaklaşık bir otuz kırk saniye sonra burada da deneyeceğiz. Ben videoyu hiç duraklatmıyorum. Görüyorsunuz zaten. Görmüş olduğunuz gibi bir kazıyıcım var. Ağzı geniş olan başka bir kazıyıcıyla da yapabilirsiniz. Bununki küçük, sizi yorabilir ama daha geniş olan bir kazıyıcıyla daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz bunu. Ürün zaten çalışmaya başladı. Boyayı kabuk kabuk yapıyor şu anda. Görüyorsunuz. Bakın buraları kabarttı bile. Birazcık fazla geldiği için kabarttı bile. Şimdi ürünümüz plastik boyaları, yağlı boyaları, silikonlu boyaları, aklınıza gelebilecek her türlü iç ve dış cephe boyalarını çok rahat bir şekilde sökebiliyor ve yüzeyde kesinlikle bir tortu bırakmıyor. Bakın biz buraya biraz önce sürdük ve şu an tertemiz burası. Tertemiz, yani hiçbir tortusu, kalıntısı yok. Daha sonradan yapacağınız boyaya, alçıya hiçbir zarar yok. Tabii ben bunları anlatırken bakın burada ürünümüz çalışmaya başladı bile. Görüyorsunuz aşağıya kadar iniyor. Hiç bu kadar beklemenize bile gerek yok. Bakın şimdi ben sürdüğüm yer belli zaten. Görüyor musunuz? Bu kadar kolay. Bakın. Görüyorsunuz. Yani bunu sökmek için çok ciddi emekler sarf ediliyor. Çok ciddi vakitler harcanıyor. Bakın yani hiçbir şey yapmama gerek yok. İç ve dış cephe boyalarınızı bu kadar rahat ve kolay sökebilirsiniz. Bakın görüyorsunuz. Görüyorsunuz nasıl söküyor. Ben sürekli bu kelimeyi kullanıyorum videolarda. Lütfen kusura bakmayın ama başka türlü anlatamıyorum. Bakın.
Şimdi D N C Kimya'nın birçok boya sökücü ürünü var. İç cephelerde, dış cephelerde kullanabileceğiniz birçok boya sökücü ürünü var. Bakın görüyorsunuz. Ben size göstereyim. Yaptığı yeri de görün siz. Nasıl bir iş yapıyor. Bakın. Buraya sürüyorum. Sökülme yok. Bakın. Ürünün gelmiş olduğu yerler belli zaten. Hem video çekip hem kazımak gerçekten zor. Birazcık anlayış gösterin. Buraları kazı, kazı, kazıyınca çıkıyor zaten, görüyorsunuz. Hem video çekip hem de e, size anlatmaya çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ürünümüzün duvarı getirmiş olduğu en son hal bu şekilde. Dncol Paint C H ürünümüzün ismi. Birçok boya sökücü ürünümüz olduğundan bahsediyordum en son. Ahşap yüzeylerde, fayansta, mermerde, aklınıza gelebilecek her türlü hassas yüzeyde kullanabileceğiniz boya sökücü ürünlerimiz var. Bunlarla ilgili web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Detaylı bilgi için bizi arayabilirsiniz. Her zaman buradayız. Bize ulaşabilirsiniz. Dncol Paint C H endüstriyel iç ve dış cephe boya sökücü ürünümüzü de bu şekilde size anlatmış olduk. Lütfen videomuzu beğendiyseniz ve işinize yaradıysa like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, her zaman buradayız. Çözümün adresi D N C Kimya. Kolaylıklar dilerim. İyi çalışmalar.